Evet sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Şile'deyiz yine, Karabeyli'deyiz. Burada size parsellenmiş arsalarımızı tanıtmaya geldik. Burada ama sadece parsellenmemiş, güzel güzel hizmetler yapılmış. Mesela burası zaten güvenlik kamera sistemiyle donatılmış. Aynı zamanda burada parmak izi okuyuculu ya da şifreyle de girebileceğiniz bir elektrikli kapımız var sitenin girişinde. Burada çevre aydınlatmaları yapılmış, harika bir site olmuş. Her parselin kendine ait içinde elektriği çekilmiş, suyu çekilmiş. Orada rahatlıkla hemen yapı yaparsınız. İsterseniz karavanınızı koyarsınız, arabanızla gidersiniz vesaire. Ama size ait bir yer almak istiyorsanız şimdi size burayı tanıtalım. Siz de bizi arayın. Evet, şimdi içinden devam edelim dedik arsalarımızın, parsellerimizin daha doğrusu. Burası turizm imarlı arsa vasfında bir yer. Buradan gelip seçeceğiniz metrekareler şöyle 170 metrekareden başlıyor. 240 metrekareye kadar yer var burada. Hepsi değişik metrekarelerde. Siz beğendiğiniz kadarını satın alacaksınız. Çok da güzel bir yol olmuş burası. Sağlam bir taş yol yapılmış. İnternet sisteminden bahsetmemiştim. İnterneti de var buranın. Toplam bu 47 parsel bu internet faturasını birlikte ödeyecekler. Bilginiz olsun ama zaten yüklü bir şey değil. O da. Hem şöyle içine de gireyim ben. Arka tarafı da görelim. Bu şimdi arka tarafları da tel çitlerle kapatılmış. Hatta üst tarafları jiletli denilen o jiletli tellerle kapatılmış. Yani içeriye insanların ya da hayvanların vesaire birilerinin girmesi mümkün değil böylelikle. Bence çok güzel bir parsel burası. Hem de ağaçlar. Ben şu an o gölgeye gitmek istiyorum mesela. Orada bir böyle bir yatmak istiyorum. Bir hamak yapayım orada. Bir sallanayım istiyorum mesela. Harika olur. Hatta şu köşeye de bir mangal yaparsak 10 numara. Burada şeyimiz var. Dediğim gibi her parselin içinde bahsetmiştim onda girerken içeri. Suyu, elektriği çekili durumda burada. Hop. O tazikli de geliyor maşallah. <laughs> Evet böyle. İç çekilmiş durumda. Arkada bilmiyorum şimdi şey yapıp ben buradan çıplak gözle görüyorum. Kamerada çıkar mı bilmiyorum ama drone'da zaten göreceksiniz. Köy zaten çok yakınımızda. Burada hemen arkamızda kalıyor. Buradan görünüyor. Hatta kuş şu bir kilometre yoktur muhtemelen. Yani evet, size burada fiyatlardan bahsedemiyoruz. Belki haberiniz vardır. Eskiden fiyatlarla anlatıyorduk size burada şeyler ama fiyatlarla ilgili bilgi almak isterseniz bizi lütfen arayın. Çünkü Ticaret Bakanlığı bununla ilgili bir yasak getirdi. Biz YouTube'da ve Instagram'da artık fiyat söyleyemiyoruz. Siz aradığınızda fiyatları size bildiririz. Biz buraya nereden geliyoruz? Bundan bizi takip edenler bilir ama ben yine anlatayım. Biz buraya Çekmeköy'den geliyoruz. Yaklaşık bir saat sürüyor burası Çekmeköy'den. Siz İstanbul'un neresinden gelirseniz değişir ya da başka nerede oturuyorsanız değişir. Ona göre bir şeyiniz olacak. Burası Şile'den Ağva'ya giderken ortada kalan bir köy. Aşağı yukarı Şile'den buraya 20 dakika civarında araçla gelebilirsiniz. Ya da Ağva'ya 20 dakikada gidebilirsiniz gibi düşünün. Tam ortada kalıyor. 20 25 dakika diye ama hızınıza bağlı sizin. Burada ne yaparım? Şile'ye giderim, Ağva'ya giderim, denize girerim. Ailemle gelirim buraya, hafta sonu mangalımı yaparım. Ha istersem dediğim gibi burada kaldım, bir tane buraya bir şey koydum, konteyner ya da bungalov ev, ahşap ev gibi ya da değil mi, arabamla geldim kaldım. Sonuçta bu arazi benim. İstediğim gibi yaparım. Elektriğim, suyum da var. Rahat rahat burada yaşayabilirsiniz. Daha önce Karabeyli'de zaten bu tip bir yer satmıştık. Daha Kasım ayında bitti satışları oranın. Oradaki arkadaşlar zaten içine bungalovlar, ahşap evler, tiny house'lar vesaire yaptılar. Şimdi orada bir yaklaşık 15-20 adet yapı var içinde. Ama bunlar dediğim gibi şey yapılar. Bunlar doğa dostu yapılar. O yüzden burada koyabileceğiniz yapıların hepsi doğa dostu olmak zorunda. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.